Adıyaman'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından düzenlenen Cumhurbaşkanlığı ön seçiminde yaşanan yoğun katılım nedeniyle dayanışma sandıklarının sayısı artırıldı. C H P'nin Cumhurbaşkanlığı adayını belirlemek amacıyla gerçekleştirdiği ön seçim kapsamında Adıyaman'da oy verme işlemleri sabah saat sıfır sekizde başladı. Can Düğün Salonu'nda kurulan sandıklarda parti üyeleri ve dayanışma sandıkları aracılığıyla üye olmayan vatandaşlar oylarını kullandı. İlk etapta dört olarak belirlenen dayanışma sandığı yoğun katılım sebebiyle sekize çıkarılırken toplamda on beş üye sandığıyla birlikte sandık sayısı yirmi altıya yükseltildi. Sandık başında oluşan uzun kuyruklar dikkat çekerken yetkililer oy kullanma işlemlerinin saat on yediye kadar devam edeceğini belirtti.
Dört sandığımızı talep kurduk. Talep artınca dört tane daha kurduk. Dışarıya indirdik. Desteklerinizi bekliyoruz.
Dolayı dört sandık daha dışarıya açmışızdır.
Adıyaman'da otuz bir Mart yerel seçimlerinde Abdurrahman Tutdere'nin belediye başkanlığına seçilmesiyle C H P kırk yedi yıl aradan sonra kentin yönetimini yeniden devralmıştı. Bugün gerçekleşen ön seçimdeki yoğun katılımın partinin kentteki etkisini sürdürdüğüne işaret ettiği değerlendiriliyor. Oy verme işlemlerinin düzenli ve sorunsuz bir şekilde devam ettiği bildirildi.